Selamlar, yepyeni bir gün ve yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım dostlar. Çok güzel şeyler, çok güzel haberlerim var dostlar. Çok güzel bir videodan da karşınızdayım dostlar. Birkaç gündür videolar atmıyorum, canlı yayın açmıyorum dostlar. Sebebi şu ki kanalın birazcık daha ilerlemesini istiyorum dostlar. Biliyorsunuz ki 500 aboneye çok az kaldı. Royal Pass, Bonus Pass dağıtacağımız halde kimse herhangi bir şekilde etkileşimde bulunmadı. Abone sayımız henüz 500'ü geçmedi dostlar. O yüzden dolayı birazcık moralden dolayı açmak istemedim dostlar. Ama şöyle ki dostlar, güzel haberlerim var. Video atmıyoruz vesaire ama güzel şeyler gördüm. Dostlar, bunları size söylemek istedim. Bilmiş olduğunuz, görmüş olduğunuz gibi şurada bir WoW haritası var dostlar. Dün Vural Üzül'ün kanalında gördüm dostlar. Çok güzel bir harita. Benim de çok hoşuma gitti. Zaten UC ödüllü bir harita dostlar. Burada yarışmada sıralamaya girenlere 8100 UC vesaire vereceklermiş dostlar. Görmüş olduğunuz gibi. Burada ilk 30'a girmeniz yeterli dostlar. İlk 1'e 8100 UC verecek dostlar. Haberiniz, bilginiz olsun. Harita benim de çok hoşuma gitti. Ben de oynuyorum. Bilginiz olsun dostlar. Onun dışında arkadaş listem doldu dostlar. Görmüş olduğunuz gibi isteklerinizi kabul edemiyorum. Ayrıyetten özellikle bana söylerseniz abi ben şu kişi isteğimi kabul eder misin vesaire vesaire kabul ederim dostlar. İstekleriniz geliyor ama herhangi bir şekilde YouTube'da abone olmadığınız sürece isteklerinizi kabul etmiyorum dostlar. Evet dostlar, bildiğiniz gibi bir de şunu söyleyeyim, şunun haberini vereyim. Yeni nihai set göründü dostlar. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir motor, çok güzel bir silah ve aynı zamanda Ultimate Set indirimli bir şekilde buradan alabiliyorsunuz dostlar. Bildiğiniz gibi, gördüğünüz gibi dostlar. Evet, aynı zamanda dostlar yeni destansız setler, yeni çark, ödül havuzu gibi şans çarkı dostlar. Burada seçiminizi yapıyorsunuz dostlar. Ve bunu açıyorsunuz. Ben yaptığım için şu an gözükmüyor. Evet. Görmüş olduğunuz gibi ben seçimlerimi bundan yana yaptım dostlar. Şöyle şunları da yapayım dostlar. Ben de görmüş olduğunuz gibi hiçbiri yok dostlar. Yani hangisi çıkarsa çıksın. Hiç sorun değil dostlar.
Evet. Özellikle bunun için yükledik dostlar ve görmüş olduğunuz gibi şimdi şuradan da destansı sayımıza bakalım dostlar. Bildiğiniz gibi 300 destansıya çok az kaldı dostlar. 281'deyiz şu an. Orada 4 tane destansı var. Onların hepsini bir çekelim dostlar. Toplam 10 yani geriye kaldı 19 destansı dostlar. Ondan sonra 300 destansı oluyoruz sizlerle birlikte. Sizlerle birlikte kocaman aile olmaya devam ediyoruz dostlar. Gün geçtikçe her şey daha güzel olacağına inanıyorum dostlar sizlerle birlikte. Evet, şöyle Bismillah dedik ve günün ilkini bastık dostlar. Evet, güzel bir çark dostlar çünkü 300 UC yani bedava. Ve aynı zamanda gördüğüm kadarıyla buradan boya da çok fazla geliyor dostlar. Boya bildiğiniz gibi normalde teki 40 UC. Zaten hemen hemen onu karşılıyor dostlar. Evet. Hadi. Animasyonu geçtik. Bakalım neler çıkıyor dostlar. Bol bol gümüş para atıyor dostlar. Videolarımızda herhangi bir sponsor vesaire hiçbir şey yoktur dostlar. Bilginiz olsun. Bizon geldi dönüştü. Şunları bir açalım dostlar. Şunları bir seçelim. Sandığı açmadan önce ödül havuzundaki öğeleri seç. Sandığı açtığında sahip olduğun öğelere öncelik verilmez. Bunları seçelim. Seçimi tamamla.
Bu öğeyi zaten sahipsin. Toplam çekiliş sandıklarından elde edilen öğelerin kopyaları otomatik olarak parçalara ayrılır. Bir daha sorma. Bunu da tamamla. Efsanevi de hmm, şuradan setleri seçelim dostlar. Setlerin kafalarını seçelim. Kaskları seçelim. M4'ü seçelim. Bu arada cumanız mübarek olsun dostlar. Herkese hayırlı cumalar. Evet. Bunları da şöyle seçelim. Zaten hepsini seçtik neredeyse. Destansı atölyede de evet. Oy. Çok güzel dostlar. İlk destansıyı aldık. Evet. Bunları da aldık dostlar. Bunları da aldık. Evet. Güzel. Geldi. İkinci destansı da geldi dostlar. Çarktan çıktı. Çok güzel. Burada bomba like'larınızı aldık dostlar. Like'larınızı attınız şu an. Sonra bir destansı da alıyoruz dostlar. Evet. Şöyle. 3 oldu dostlar. Son iki tane destansı kaldı burada. Çok güzel. Çok güzel de parça attı dostlar. Son onlu. Bunu da aldık. Güzel.
Evet, görmüş olduğunuz gibi dostlar 8100 UC'ye 2, 4, 5 tane destansı aldık dostlar. <clears throat> Çok güzel bir sandık. Çok güzel. Size tavsiye ederim. Kesinlikle. <clears throat> Benim gibi destansı biriktiren kardeşlerim varsa bu sandığı açın dostlar. Çünkü ucuza yani resmen destansı sahibi oluyorsunuz. Çok güzel bir şey dostlar. Hemen bakalım. Şurada destan sayımız kaç oldu? Evet. Destan sayımız 284 oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bugün ben bunu 86-87 yaparım. 90 zaten son 13 tane falan kaldı dostlar. Destansımız. 300 destansı videomuzda çok yakında sizlerle olacak dostlar. O zaman şöyle bir şu WoW modunu bir deneyelim dostlar. Ben de ilk defa sizlerle şimdi denemiş olacağım. Kanalıma hala abone değilseniz sol alt kısımdan abone olabilirsiniz dostlar. Analizlere göre izleyenden daha çok abone olmayan kişiler var dostlar. Videolarım biraz da olsa hoşunuza gidiyorsa sol alt köşeden abone olmayı unutmayın dostlar. Evet, oy çok güzel dostlar. Mod çok güzel olmuş. Şöyle ki ben hızlı olması açısından şuradan bir de şarjör bitmemesi açısından bir elime şunu almak istiyorum dostlar, MG'yi. M249'u deneyelim dostlar. Burada ne varmış? Şeyler varmış. Başlayalım dostlar. Böyle basıyoruz ve başlıyoruz. 200'e geç.
Hassasiyetim biraz kötü olabilir dostlar. Ama görmüş olduğunuz gibi M249'da oynamak daha iyi dostlar. Çünkü mermi değiştirmekle pek uğraşmıyorsunuz. Öyle düşünün yani. Ama bittiği zaman sıkıntı dostlar işte. Şöyle bir saksak dostlar nasıl olur? Onu da bir deneyelim. Tabii ki de daha iyi dostlar. Şöyle yatsak nasıl? Oy oy oy. Yatınca daha iyi oluyor. Neyse piyasa yattı gitti. Şimdi aynı yere yatmış gibi. Böyle böyle antrenman yapa yapa dostlar biz de tabii ki daha iyi yapacağız, yapacaksınız. Maça girmeden önce ısınmak lazım işte. Bu arada ödül yolunu unuttum dostlar. Onu da şimdi alıp tekrar bir deneyelim. Nasıl geldikçe. Ödül yanını yapmayı unuttum dostlar. Arkadaşlar var ya, gerçekten çok sarıyor yani. Tavsiye ederim dostlar. Videonun sonunda paylaştım zaten. Eser kodunu da görüyorsunuz zaten. 132 347 36 dostlar eser kodu. 132 347 36 dostlar bu eserin kodu.
Evet dostlar, yani 249 falan burada boş. Boşa zaman kaybı. Daha iyi. Evet, neredesin neredesin? En azından bir 300 yapsaydık daha iyi olurdu tabii dostlar. Ama işte acemilik. Daha iyi yapacağız dostlar. Evet, toplam 150 yaptık galiba dostlar. Evet. 159 yapmışız dostlar. Tamam. Ayrıl diyelim. Evet, buraya girdiğiniz zaman dostlar, bir saniye. Şuna şuradan sıralamayı görebilirsiniz dostlar. En iyi yapanlar. Şuradan da hemen bir şey alalım dostlar. Tabii ki de arabayı seçiyorum dostlar. Araba da çok güzel. Mirado bildiğiniz gibi. Bir tane vardı Mirado. Bu ikinci olmuş oldu dostlar. Evet, böyle iki olmuş oldu dostlar.
Sek desek malzeme yok. Tamam, kalsın o. Sıkıntı değil. Şuradan UC iadesini alalım dostlar. Ödül yolu. Bayağı da bayağı boya topladık. Parçacık topladık. Bayağı güzel oldu dostlar. Destansı ablemi de topladık. Evet, güzel. Buradan da 12.000 UC'yi geçmişiz dostlar ve bunu açalım. Şimdi kaç gelir dostlar? Yorumlarda belirtin. Videoyu sardırmadan önce. Açmadan önce. İnşallah 6000 UC gelir. Ben bunda 3000'in üzerini görmedim dostlar. Bakalım. Hay anasını, şansım var ya. Evet, gördüğünüz gibi dostlar. Yani şansım bu kadar. Bu kadar olur yani şansım. Olsun olsun. Olsun. Hiç yoktan iyidir. Şey kaç oldu dostlar, onu merak ediyorum. Bu parçacık kaç oldu? 201 olmuş ve 6 tane ablem yapmış olduk dostlar. Hepsi o çarktan. Şimdi devam ettirsek kaç olur? Ödül havuzunu sıfırla desek. Şuradan. Şunlar mevcutmuş zaten dostlar. Bunu da bunu ve bunu seçelim dostlar. Efsanevileri de şu olmayanları seçeceğiz tabii ki de. Tamam. Epiklerde hepsi varmış. Mecbur seçeceğiz dostlar. Evet, hadi bismillah. Animasyonu geçsiz açalım dostlar.
Evet, bu like atanlar için geldi dostlar. Like atanlar için geldi. 3, 2, 1. Evet. Zort, zort, zort. Evet, son onluyu açıyoruz dostlar. Bu da like atanlar için geldi. Abone olanlar için geldi dostlar bu da. Çat. Evet, hayırlısı olsun dostlar. Ben videoyu kapatacağım ama şu son ikiyi de alacağım dostlar. Yani son iki derken şurada görmüş olduğunuz gibi iki tane destansı kaldı dostlar. Onları da alacağım. Evet, burada da 59 tane birikmiş. Nasıl almış şapkaları, gözlükleri, maskesini, silahını, hepsini aldık dostlar neredeyse. Tabii ki de kullanmayacağım çünkü geliştirebilir silahımız var arkadaşlar. Bütün silahlarda var. Evet dostlarım, paraşütünü de almışız. Şurada yine birikti. Şunu da bir şöyle alalım. 9 tane destansı ablem oldu. Anla alabiliyoruz. Evet, bir tane daha olması gerekiyormuş. Hmm. Şimdi ben buradan bir tane daha yaparım dostlar. Ve şeyi alırım. Videoyu kapattıktan sonra 3 tane daha destansımız olmuş olacak dostlar. 300 destansıya çok az kalmış oluyor. Evet. Sadece şu an kararsın. Buradaki destanslardan hangisini alayım? Bakalım bakalım. Kimler ne diyor? Bu arada yazmış olduğunuz yorumları görüyorum arkadaşlar. Hepsine bildiğiniz gibi kalp bırakıyorum. Cevap veriyorum çoğunuza. Oyun içinden yazmalarınıza cevap veriyorum dostlar. Abi senden bir şey isteyebilir misin? İsteyebilir miyim demiş Kales Mezarcı kardeşim. Söyleyebilirsin abicim. Videodan da selam olsun sana.
Sağ ol abi. Sen de sağ ol abicim. Maskara. Selam olsun kardeşim buradan sana. Abi lütfen isteğimi kabul et. Kara Hikmet. Üzül. Selam olsun kardeşim buradan sana. Popülerlik at abi. Atayım kardeşim. Ayıpsın. Selam olsun videodan da sana. Böyle benden hatıra kalsın sana. Ee, merhaba kardeşim. Kadir Yanık selam olsun videonun da sana. Merhaba abi. Merhaba kardeşim. Arkadaşlar burada yani daha çok yazanınız var ama ben günlük olarak zaten bakıyorum burada yazdığınız şeylere. O yüzden dolayı yanmıyor şu an. Bu şekildeydi dostlar. Buraya kadar izleyen dostlarım sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Yapmamı istediğiniz şeyleri yorumlarda belirtin dostlar. 500 abone çok az kaldı. Hep birlikte 500 abone olacağız dostlar. Hep birlikte daha çok büyüyeceğiz. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun dostlarım. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.